İyi yayınlar.
Tak diye de alırız. Evet. Çok hızlı devam ediyoruz. Cansel Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Siz nasılsınız? Bugün güzel bir bayramımız var. 19 Mayıs bayramı. Gençleri seviyorum, sporu seviyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ü çok seviyorum. Yaşasın Cumhuriyet sonsuza kadar. Güzel bir gün.
Çok teşekkür ederiz Cansel Bey bu iyi dilekleriniz için. Hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Size ne sorsak ne sorsak ne sorsak diye düşündük. Allah'tan iki tane kadın ekip arkadaşım var ki size ne soracaklarını zaten <laughs> çok iyi biliyorlarmış. Fransızca konuşsa mı falan dediler. Dedim yormayalım ama şunu <laughs> sormak istiyoruz size. Dönem dizileri ve dönem filmleriyle daha çok biz sizi hatırlıyor ve tanıyoruz. 120 olsun, Hatırla Sevgili olsun. Şimdi bir dönemin içerisine girip o dönemin tüm şartları altında kostümüydü, dekoruydu, o dönemle var olmak ve o dönemle oynamak, yaşamak nasıl hissettiriyor size? Bunu çok merak ediyorlar. Ben de kısaca sizden bunun yanıtını istiyorum. Çünkü daha farklı, daha güzel bir anınızı bulduk biz sizin.
<laughs> Ya dönem hikayesi anlatmak her zaman güzel. Özellikle Hatırla Sevgili televizyon tarihinde kalıcı olan işlerden bir tanesi. Biliyorsunuz televizyonda diziler hemen tüketiliyor, atılıyor yani ama Hatırla Sevgili kalan dizilerden bir tanesi. Hala izleniyor. Çünkü Türk tarihimizi, yakın tarihimizi anlatan televizyon dünyasında, altını çizerek söylüyorum, anlatan bir diziydi. Çok da güzel bir işti. Dönem işinde çalışmak çok keyifli ama tabii sadece benden ibaret değil yani. Orada çok büyük bir sanat işi var. Özellikle mekanlar, kostümler, yönetmenlik ve iyi yazılması lazım. Bunların da hepsi Selçuk abinin dediği gibi az önce bir ensemble olunca çok da değerli oluyor, kalıcı oluyor.
Evet Cansel Bey, bu arada bir uyarı geldi. Şimdi bunu söyleyeceğim ama bunun nasıl yapıldığı hakkında fikrim yok. 180 derece diğer tarafa döndürmeniz <laughs> gerekiyormuş kameranızı.
Nasıl?
Görüntünün. İşte bence de haklısınız.
Hayır hayır hayır, başka şey. Düzgün, şu an bir sıkıntı yok.
Evet tamam, pardon. Bu uyarı size değilmiş. Ya, amatörlüğümüze verin gerçekten. İlk defa böyle bir yayın yapıyoruz. Çok özür dilerim ben.
Sorun değil.
Allah'tan rejimiz de aynı zamanda Genel Merkez Yönetim Kurulu'nda yöneticimiz de <laughs> hemen yayına müdahale edebiliyor.
Yok.
Cansel Bey, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Sizin çok fazla fan sayfanız var. Cansel Elçin Life, Cansel Elçin Fan Club gibi günlerdir etiketlerimize, her şeyimize destek oluyorlar. Bizi her yerde etiketliyorlar. Bütün fan sayfalarınıza ve bütün sevenlerinize de ben buradan derneğimiz adına çok teşekkür ediyorum ve yaşandı mı gerçekten dedirtecek ve bulduğumuz anımızı size anlattırmak istiyorum. Yağmurlu bir Paris akşamında, pardon Paris gününde, yağmurlu bir havada diye başlayan ve helikopterle son bulan bir anınız varmış. Bunu sizin ağzınızdan.
Yok, öyle bir şey yok. Yanlış anlatılmış. O ufak bir hikaye.
İşte pazarcılık yapıyorduk bir arkadaşımla. O pazarcılıktan böyle biraz para kazanıp karta gidiyorduk. Meraklıydık. Onu buna gidiyorduk. İşte bir günde uçakla dedik uçalım. Böyle küçük böyle pırpır uçağa bindik ve arkadaşım da böyle çok korkmuştu. Ama bu ufak bir hikaye, enteresan bir hikaye değil bence. Ben size başka bir anı müsaade ederseniz anlatayım. Umut'la ilgili.
Tabii ki yani şöyle uçak uçurmanızdan daha enteresan bir anı paylaşacaksanız ben tabii ki ayıla bayıla dinlerim. Buyurun.
Ya biliyorsunuz ben bu oyunculuk başladığımda 4 sene boyunca her gün bir arkadaşla beraber her gün böyle bir kitap okuma, Fransa'da geçiyor bu hikaye. Bir kitap okumak, bir tiyatro oyunu izlemek, bir film izlemek gibi her gün böyle kendimizi böyle zorladık. Aradan bir 4 sene geçtikten sonra kendimi böyle donanımlı hissediyordum ama işte çalışmam gerekiyordu. Ama oyunculuk biliyorsunuz hani iş bulmak çok zor. Ama orada da zaten şöyle bir şey anladım. <clears throat> Gidip böyle başka bir işler yapmam gerekiyordu. İşte garsonluk falan filan gibi bir şey. Ben de şoför olarak şanslıydım. Otel Ritz'te çalışıyordum. Paris'te. Ve bir gün Otel Ritz'te çalışırken Luc Besson geldi. Luc Besson'u bilir misiniz? Yönetmen.
Yapımcı yönetmen değil mi?
Evet.
Karıştırmıyorum. Evet.
Nikita, Leon'u yapan yapım. Geldi kendisi. Ben tabii onu görünce çok heyecanlandım. Benim her zaman da üstümde böyle o dönemde böyle CV, kağıtlar ve fotoğraflar falan vardı. Sene 98, 97, 96, 97. Ben de gittim böyle arabamdan, çantamdan çıkardım fotoğrafımı, CV'mi. Adamı bekledim, girdi içeri, çıktı. Belki ters günündeydi, bilmiyorum ne ama. Dedim ki Monsieur Besson dedim, ben dedim sizin dedim filmlerinizi çok seviyorum. Hepsini de ezbere biliyorum dedim yani. Siz dedim çok büyük bir yönetmensiniz. Ben dedim sadece sizin setinizde bulunmak isterim dedim. Burada dedim bir fotoğrafımı ve CV'mi vermek isterim size dedim. Verdim ona. Biraz böyle hiçbir şey demedi. Baktı sadece bana. Hiçbir ses çıkarmadı. Sonra araba gitti böyle ve penceresinden benim fotoğrafımı ve CV'mi attı. Ben de böyle çok üzüldüm. Gittim böyle. <clears throat> O fotoğraf çok değerli bir fotoğraf. Çünkü o dönemde böyle bayağı para veriyordun yani fotoğraf çıkarmak için. Ve o gün hayatımda ilk defa mesleği bırakmak istedim. Dedim ki ben dedim bu oyunculuğu yapamam yani. Böyle insanlarla falan, böyle insanlarla <clears throat> çalışamam. Yani böyle bir işe giremem diye düşündüm. Ama içimden böyle bir o kadar bir tutku vardı ki, öyle bir ses vardı ki <clears throat> şey dedim ya, olmaz dedim ya, ben bu işi bırakmamam lazım. Gerçekten de zorlamam lazım diye düşündüm. Ve zorladım.
Ve evet.
Bir takım böyle bir ufak da olsa bir kariyerim oldu. Yani gençlere şunu söylemek istiyorum. Eğer içinizde bir şey varsa, hani his varsa, duygu varsa asla ve asla bırakmayın. Ve kimseyi de dinlemeyin. Ve insanlar böyle size engeller koyacaktır. Size böyle hani hayatınızı zorlaştıracak şeyler vardır. Ama böyle hani elinize böyle tepsiyle önünüze gelmiyor yani bu iş. Böyle bir zor bir iş. Çünkü yani bayağı da <laughs> böyle anlar yaşayabiliyorsunuz. Yani <clears throat> o cümleyi ben çok severim yani. Ümit umutsuzlukta doğarmış. Ve gerçekten de o gün galiba <laughs> bayağı böyle yıpranmıştım.
Yani ne diyeyim ki şimdi uçağın üstüne bu gelince bir de yani <laughs> mola. Yaşandı mı gerçekten demekten başka gerçekten bir şey düşmüyor.
Ben bu hikayeyi de ilk kez anlatıyorum bu arada.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman hemen daha düzgün durayım. Siz bizleri izleyenler ilk defa bu canlı yayında bu hikayeyi dinlediniz. <laughs> Hemen bunun üstüne konmalıyız. Cansel Bey, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. İlk defa bu hikayeyi bizimle paylaştığınız için de çok teşekkür ediyorum. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ailesi adına size. Görüşmek üzere diyorum efendim.
Bu arada bence iyi de oldu bu.
Kendinize iyi bakın.
Çünkü yani demek ki ben şöyle algılıyorum. <laughs> Adam bana bir şekilde bir mesaj vermek istemiş. Yani böyle de daha iyi oldu yani. Belki beni alsaydı filminde böyle bir şeyler yaptırsaydı belki daha farklı olurdu hayatım.
<laughs>
Böyle olması daha iyi.
Yani ben sizin yerinizde olsam sürekli acaba öyle olsaydı nasıl bir hayatım olur diye düşünmeden edemezdim yani. Siz hiç yılmadan tırmanmışsınız başarı basamaklarını ki takipçileriniz bile bizi deliler gibi destekledi.
Sağ olun.
Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum Cansel Bey. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet efendim, çok hızlı bir şekilde sıradaki konuğumuz geliyor. Sıradaki konuğumuz en genç erkek şube başkanımız Kaan Erdemir, Beyoğlu Şubesi Başkanı. Merhabalar Kaan Bey, nasılsınız? Sesiniz gelmiyor çünkü mikrofonunuz kapalı şu an. Dıdıt dıdıt dıt. Evet.
Ben işte
Evet, Kaan Bey, Kaan abi nasılsın?
gayet iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, heyecanlıyım.
Ben
Yayın idare etmek çok zormuş. Onu deneyimliyorum bir noktada.